Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bir haftadır yoktum çünkü tabletim bozulmuştu. O yüzden şimdi onu yaptırdık. Arkadaşlar bugün iki efsane ve 4 tane zombi kutusu açacağız. Şöyle arkadaşlar öyle etkinlik bitti. Ve sonunda hani yapabildik. Oyuna yeni şeyler de gelmiş. Mesela şurada da bir tane efsane var. Neyse. Yani ben bayağı bir zaman olmadığım için bir hesabım birazcık yani durmuş böyle. Hadi bakalım. Benim kazanma serim de vardı. O da gitmiş. O zaman ilk ölü kutudan başlıyorum. Haydi bakalım. İlk kutumuz 9 yazdı. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Arkadaşlar hep böyle mi veriyor? Hep böyle veriyorsa arkadaşlar çok kötü. Bir bakalım. Arkadaşlar çok kötüymüş lan. Hiçbir şey vermedi. Neyse efsaneviye. Allah'ım ne olur Doug çıksın. En sevdiğim arkadaşlar önde karakter Doug ve bende yok. Hadi bakalım. Yani karakter çıksın bak ne olur gidip kostüm mostüm verme. Haydi bismillah. Ya. Ya yeter ya. Bana hep kostüm veriyor ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi öbür hesaba geçelim. Şimdi arkadaşlar öbür hesaba geldik. Bu hesaba yani hiç girmiyorum neredeyse. Versin abi. Bu hesaba zaten hiç girmiyorum. Öyle yan hesabım gibi bir şey. Yani çok da oynamıyorum. Öyle bu var hesap. Yani alalım bunları. Tamam. Bunda da var abi. Bunda bayağı bir şey var. Son bir seviye anlamıyor. Bunda arkadaşlar daha çok şey yapacağız. Hadi bakalım. Ender. Ender. Hadi bir efsane görüyor muyuz? Ender. Sonuncusu. Destansı. Destansta kaldı. Bir 5 tane daha var. Ben Ender gelmedi.
Yine Ender. Destansı. Hadi. Abi ya. Bu son galiba. Aa, yok. Yok abi. Bir şey açmıyorum. Bitti. Ölü kutulara geçelim. Abi bu zaten ben bunları geçiyorum. Çünkü bundan bir şey vermiyor. 10 yazdı. Uy. Bu çok iyi bu arada. 10 yazarsa bir şey veriyormuş lan. Şimdi efsanevi. Buraya gidip karakter atarsa gerçekten hadi bakalım yani. Abi burada da hiper şarj verdi. Bu efsane kutuların oranlarını bayağı bir düşürdüler bu arada. Kuruldu kankam, kurdu tuzak. Hadi abi. Baksanıza arkadaşlar. Ben bu hesaba hiç girmediğim için böyle ödüller veriyor. Tamam. 600 tane bundan verdi. Hadi tamam ya. Savaş kartları bu aşamaya kadar. Hadi. Hadi bakalım. Aa, burada da efsane var arkadaşlar. Bu destansızdan bir şey vermiyor zaten. Crow kostüm verdi. O sırada Crow geldi sananlar. 5 verdi. Efsaneye tıklıyorum. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Abi bundan da aynı şeyi verdi. Bundan da hiper şarj verdi. Neyse. Söyle bana küçük adam. Her şey tell me. Arkadaşlar ben bir şey bakacağım ya. Arkadaşlar şimdi ben düşündüm. Yani bir videoda efsanevileri açtık ama yani hiçbir şeyler vermedi. O yüzden diyorum ki bu hesapta bir 23 bine kadar kasalım. Gidelim şu efsaneviyi de açalım. Ben o yüzden bir kasıp geleyim arkadaşlar, tamam mı? Hadi. Şunu da alayım abi.
Arkadaşlar kupamı kastım. Yani bunları bir açalım arkadaşlar. Zaten bu star hediyelerinden bir şey vermiyor. Şöyle 130 kupa kastım. Şöyle abi. Böyle 11 seviyeye kadar da çıkmış bulunuyoruz. Böyle. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like ve abone olun. Lütfen olun. Like ve abone olun. Şunu da değiştirelim bu arada. Abone olun. Sizi seviyorum. Sizi seviyorum. Bay bay.